Güzel bir günümüz olsun. Bugün çok kısadan hisse size ufak bir şey okumak istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim her gece Vakıa suresini okursa ona asla fakirlik isabet etmez. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh vefat edeceği ve vakit müminlerin emri olan Hazreti Osman radıyallahu anh onu ziyarete gelir. Ona neden şikayetim var deyince o şöyle der. Doktor beni hasta etti. Artık bana kim derman olabilir? O zaman Hazreti Osman radıyallahu anh sana devlet hazinesinden maaş bağlatayım mı deyince o istemez. Ve der. O zaman Hazreti Osman radıyallahu anh arkanda kızlar bırakacaksın, onlara lazım olur deyince Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh yukarıda zikredilen hadisi şerifi rivayet ederek ben kızlarıma her gece Vakıa suresini okumalarını emrettim. Onlar da buna devam ediyorlar. Dolayısıyla onlar muhtaç olmaz derler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Vakıa suresi zenginlik suresidir. Onu okuyunuz ve o sureyi kadınlarınıza ve çocuklarınıza öğretiniz. Ve rivayet edildi ki bu sureyi okumaya devam eden kimse fakirlikten emin olur. Dünya kendiliğinden ayağına gelir. Vakıa suresi gerçekten çok önemlidir arkadaşlar. Özellikle bunu bugün size anlatmak istedim. Bana gelen birçok danışanımın en büyük sorunlarından biridir. Vakıa suresi hazmedilerek okunduğunda ve her gün okunduğunda faydası çok hızlı bir şekilde vesile olur faydaya. Ama benim hani tavsiyem şudur. Sabah ve akşam bu sureyi okumalıyız. Özellikle mesela ikindi namazından sonra çok sıkıntılı olanlar ikindi namazından sonra 14 defa okursa çok fayda görür. Özellikle ikindi namazından sonra diyorum 14 defa diyorum, bu çok acil ve çıkmazda olanlara vesile olmasına kalben diliyorum. Bugün bunu aktarmak istedim size. İçimden bu geldi. Sanki birçok insanın talebi benden buymuş gibi. Ama şunu unutmayın. Neyin peşinden koşarsanız o uzaklaşır. Siz neden uzaklaşırsanız o sizin peşinizden koşar. Her zaman Mevlana ve Şems Tebriz'in sözlerinden biri olan ya dünyaya köle olacaksın ya da dünya sana köle olacak. Sen dünyanın peşinden gidersen onun hep peşinden gitmek zorunda kalacaksın der. Biz de paranın peşinden gitmeye çalıştığımız süre içerisinde o kaçacak ve onu bulmakta çok zorlanacağız. Çünkü para ana amaç konusu değildir her zaman. O sadece bizim içtiğimiz su gibi, yemek gibi bir ihtiyaçtır. Bunu bu şekilde algılayalım arkadaşlar. Vakıa suresine olan içindeki dizinleri okuduğunuzda, ayetleri okuduğunuzda idrak olduğunda inşallah çok güzel bir şekilde hayatınıza koyacaksınız. Sevgi ve saygılarımla.